Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, hoş geldiniz, siz de hoş geldiniz. Şimdi en güzel giyinilen kişi yarışmanın birincisi olup at olan ödülümüzü alacaktır. İşte bu at arkadaşlar. Bu ödülü alacaktır birinci olan kişi.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Şimdi Barbie'lerimiz arasında challenge yapacağız. Lina ve Lona. Hadi başlayalım. Önce öncelikle kıyafetlerimiz, hemen aksesuarlarımızı.
Ay ben kıyafet seçeyim. Hmm.
Arkadaşlar ben de seçmek istiyorum.
Bunu seçtim ben.
Arkadaşlar benim en sevdiğim kıyafetlerden, kıya, benim en çok sevdiğim kıyafet.
Ben bunu seçtim, bunu. Bunu seçtim.
Benim şimdi ben bu ile bunu arasında kaldım. Bunları denemek istiyorum.
Ben şu ve şunu denemek istiyorum.
Ben de bunları denemek istiyorum. Hadi giydirelim bebeğimi.
Hadi deneyelim. Bir de şu çantayı denemek istiyorum ben.
Arkadaşlar bayağı bir yakıştı ama ben bir diğerini de deneyeyim.
Arkadaşlar nasıl oldu?
Çok güzel olmuş. Ama bence biraz daha... Tamam, bence o güzel oldu bence de. Ay acaba hangisi olsa? Şimdi bence kabarık olan olsun. Bu kalsın ya. Bu mu kalsın arkadaşlar, kararsız kaldım. Ama ben bunu daha çok sevdim. Ben bu elbiseleri daha çok seviyorum, kısa olanları. Bu kalsın bence.
Arkadaşlar nasıl oldu?
Ve bence kötü oldu.
Aa, çok komik.
Altındaki altındaki güzel olmadı bence. Arkadaşlar çantayı seçeceğiz. Şimdi hangi çanta olsun? Arkadaşlar nasıl yakışır bu? Damla modeli.
Arkadaşlar ben de saçımı tarıyorum.
Arkadaşlar ben damla modeli mi taksam acaba? Şunu mu taksam? Kirazlı diyorum arkadaşlar. Ben kirazlıyı takacağım. Arkadaşlar kirazlı bence yakıştı. Ben hazırım arkadaşlar. Benim bebeğim hazır. Ben bebeğimi piste alıyorum. Arkadaşlar bitmedi, bebeğin saçını şöyle güzel bir minnak tarak ile iki dakikada tarayayım. Taranmıyor da neyse. Tamamdır. Hallettik.
Arkadaşlar ben de hazırım. Şimdi ben de yarışacağım. Kim kazanacak? Çok heyecanlı bir durum.
Birazdan durumlarda bekliyoruz sizi. Hadi.
Ben de hazırım.
Like'larınızı gönderin.
Şimdi yarışmacılar geliyor. İki kişi gelecek arkadaşlar.
Şimdi ikinci yarışmacılarımız geliyor. Hadi bakalım.
Hmm, bir bakalım şunlara.
Mina ile
Rojda.
Mina ile Mina ile Rojda geliyor arkadaşlar. Bunun adı Mina. Pembe saçlının adı Mina. Benim adım Mina.
Benim adım da Rojda. Merhaba arkadaşlar. Film bittikten sonra kanala abone olmayı unutmayın, olur mu? Sizleri çok seviyorum. Şimdi başlıyoruz.
Evet. Şimdi bebeklerimizi hangi kıyafeti giydirelim hadi bakalım.
Hmm. Bir saniye bir bakalım. Hmm. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hmm.
Merhaba merhaba.
Bir bakalım.
Hadi bakalım hadi hadi ben de kıyafetimi.
Ben bu kızı çok beğendim.
Ben de bunu beğendim. Hmm, çok güzel bence olmuş. Çok güzel.
Ama aynı durdu. Hmm.
Onlara bence e, bizim e, bizi izleyenlere bizi izleyenler seçsin arkadaşlar. En güzel kim oldu? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar en güzeli kim oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın, tamam mı? Sizleri çok seviyoruz. Sıra biz yarışacağız.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz.
Hmm, arkadaşlar ben bu elbise arasında kararsız kaldım. Bakın. Ben bu elbiseyi giyeceğim. Arkadaşlar ben bu elbiseyi giymeyi düşünüyorum. Nasıl olur? İyi olur değil mi? Giyeceğim. Arkadaşlar hadi giyin.
Arkadaşlar ben de bu elbiseyi denemek istiyorum. Bakın şu elbiseye. Deneyeceğim bir kez, eğer yakışmazsa başka bir tane.
Aman Allah'ım. Arkadaşlar bu ne ya? Birazdan şişmanladım mı yoksa ben? Giyemiyorum. Hah giydim. Ay çok cici bici oldum.
Arkadaşlar sizce bu bana nasıl oldu? Yakışmadı değil mi? Dene, deneyeyim bak bakayım.
Arkadaşlar çok cici bici oldu. Ayakkabılarımızdan da seçeceğiz hemen. Şu çift ayakkabılarımızı alıyoruz. Diğerini gönderelim.
Arkadaşlar bu bana çok yakıştı. Ben de şimdi saçımı tarayacağım. Ama ondan önce bir ayakkabımı gireyim.
Önce ben saçımı tarayacağım.
Haksızlık ama.
Ayakkabını giyseydim bana ne?
Sus.
Çok güzel bir saç modeli yapacağım.
Bu çantayı almak istiyorum.
Çok tatlı oldu bence.
Ben kendi saçımı tarıyorum.
Arkadaşlar benim benim elbisem nasıl oldu?
Çekil, sıra bende. Çok güzel oldum. La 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 la. La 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 la. Evet arkadaşlar, ben kendime biraz daha çeki düzen vermek istiyorum ama. Hmm.
Arkadaşlar ben nasıl oldum ya? Yorumlarda ben mi yoksa Rojda mı? Beni seçin, benim adım.
Beni seçin arkadaşlar.
Beni seçin.
Ben en güzeliyim.
Benim adım arkadaşlar, benim adım Mina, onun adı da Rojda. Hangisi? beş dakika içinde ismimizi unutmayın. Mina mı? Rojda mı? Mina mı? Rojda mı? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet, şimdi seyircilerimiz gelip seçiyor. İki seyircimiz var arkadaşlar.
Ama diğer, siz diğer seyircilerimiz de sizsiniz.
Evet, ben şu kızı çok beğendim.
Ben de şu kızı çok beğendim. Fenomen.
O zaman seyircilerimize soralım. Bir seyircimiz var. Ee, ben mi?
Arkadaşlar unicorn atı arkadaşlar unicorn atı kim alması gerekiyor? Hadi seçin bakalım. Tam iki tane unicorn atımız var. Hadi bakalım.
Hmm.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben bunu seçtim. Görüşmek üzere. Bir dakika. Arkadaşlar kanalımıza abone ol- olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.